Özgür şefimizi dinlendiriyoruz. Şimdi sağ kolunu aldım yanıma. Katmer senden soruluyormuş. Daha doğrusu e, yani sağ koluymuşsun. Her şey senden soruluyormuş.
Evet.
Katmer'de de çok iyiymiş. O yüzden yani şu an Katmer'e inanılmaz yükseğim. Yani Antep'e gitmeye gerek kalmadı. E, en çok da o şovlarını seviyorum Katmer ustalarının. E, un, su, tuzdan bir hamur yoğurmuşsun.
Evet. Aynen bir gün önceden hamurumuzu yoğurduk.
Anlat.
Yağın içine koyduk, beklettik ve şu anda evet hazır vaziyete geldi şu anda.
Böyle.
Ee, açacağız. Soğumuzu yapacağız.
Ee, bir gün bekle, bekleyeceği için ve un, su, tuz hani çok klasik bir hamur olduğu için e, şu an yapmaya gerek duymadık biz.
Evet.
E, ama bir gün bekletmeniz ve yağın içinde bekletmeniz şart. Hemen aç göster Allah aşkına, şu şovunu yap.
Tabii, tabii efendim, ne demek.
Güzel de bir kaymak bulacaksınız kendinize. En güvendiğiniz bir yerden kaymak alın.
O çok önemli.
Manda kaymağı, ne kaymağı?
Manda kaymağı mantıklısı.
En güzeli. Bak her şeyi yapıyorum.
Fıstığımız çok önemli.
Şu döndürmeyi yapamıyorum ya. Gerçekten o kadar çok isterdim ki. Sen ne kadar da öyle yapmayı öğrendin? Kaç yaşında öğrendin?
Ya sekiz yaşında başladık bu işe.
Aa, <laughs> yani herhalde değil mi? Ben mi yapacağım?
Evet, evet.
Anteplisiniz.
Antepliyim.
Ee, en güzel mevsimi Mayıs, değil mi? Ee, Katmer'in yani Mayıs ayında böyle hani doğa yeşeriyor. İşte e, hayvanların sütü en lezzetli olduğu zaman.
En lezzetli olduğu zamanlar, evet.
O yüzden de Mayıs ayında kesinlikle Antep'e gitmenizi tavsiye ediyorum.
Evet, soğumuza başlıyoruz.
Şimdi bunu böyle tutuyorsun.
Evet, tutuyoruz ve çeviriyoruz.
Ya bu nasıl mesela yırtılmıyor? Mesela yırtılsa da önemli değil aslında, o katlanacağı için ama ya bu hamur böyle nasıl olabiliyor inanamıyorum ben ya.
Aynen, aynen, aynen. Ya bunun altına gaz, gazete parçasını koyup direkt okuyabilecek şekilde gelmesi lazım.
Yani sırrı ne yani? Ay, ben böyle bir şey görmedim ya.
Önemli olan o. Zar gibi.
Şu an bundan çok güzel de börek de olur aynı zamanda. Tuzlu bir börek de olur.
On numara.
Hani sürekli yapıyoruz ya böyle.
Evet. Aynen. Ya bununla börek de olur.
Muhteşem. Bak.
Çok güzel kol böreği falan yapan insanlar zaten çoğu bunlardan yapıyorlar.
Birçok kere de yaptık biliyorsunuz böyle çarşaf böreği.
Ya bu bizim Antep'e has bir tatlı. Bunun her şeyi özel. Sabah saat beş gibi falan başlar ve saat on deyince biter.
Açabildin mi?
Nasıl, nasıl yani?
Ne demek? Ne demek ya? Ne demek yani usta?
Nasıl yani?
Oldu mu?
Şu an patron sıkıştırıyor ustamı. Kaç yıldır birlikte çalışıyorsunuz?
Bayağı oldu ya. İlk zamandan beri, yani ilk ticaret atıldığından beri hemen hemen birkaç ay sonra geldi
Öyle mi? Birliktesiniz. Hı hı.
Bu kenarlarını da alıyorum.
Fuat.
Kenarlarını da aldığım yerlerin hepsi
Şu an yaptığın bak çok önemli bir şey. Kenarlarını almazsanız böyle kalın oluyor.
kalın. Evet.
Ya baya baya biliyorsunuz siz tatlıyı.
Ya ben bayağı hastasıyım. Bir tek açmayı bilmiyorum. Şimdi deneyeceğim ama senin sayende.
Fuat da öğrenmiş değil mi bayağı?
Bir kere daha. Ya estağfurullah.
Evet usta. Öğrendik usta.
Estağfurullah.
Fuat ilk geldiğinde bana şey dedi. Ben dedi sadece katmer yaparım, başka bir şeye karışmam usta dedi. Hiçbir şey yapmam dedi.
Evet.
Neden Antepli birini aldın mesela?
Şimdi
Neden Antep?
ya Antep, şimdi bak Türkiye'nin en zengin coğrafyasıdır orası.
Tesadüf mü oldu? Kalbi, evet.
Yani belki Türkiye'nin de değil, yani dünyanın en en zengin e, kültürüne sahip.
Bence de. Evet.
Yani yeme içme kültürüne sahip.
Hı hı. Yani oralı, yani sekiz yaşında başladım diyor.
Doğuştan öyleler ya adamlar yani. Doğuştan öyleler yani.
Doğuştan aynen, yani öyle bir e, damak tadıyla büyütülüyorlar ki zaten hani bilmiyorum, bence her Antepli erkek kadın muhteşem yemek yapıyordur.
Evet. Şimdi sen sen Fuat, şimdi Fuat katmerci olarak geldi ama şimdi ne iş yaptığını sorsan Fuat.
Farkında değildir yapmıyorsa yani.
Her iş yapıyoruz. Dükkanda yapmadığımız iş yok.
Yok, ben anladım onu.
Yani şu anda Fuat'ın geldiği nokta öyle.
Hı hı.
Yani ama hala ikinci kanalda, yani Antep kanalında olduğu için, özünü bozmadığı için onu anlamak çok zor tabii.
Evet.
Özümüzü bozmamamız lazım.
Ama yoksa gıda, gıda mühendisi gibi diyebilirim yani. Gıda mühendisinden çok çok daha bilgili.
Şu anda var ya. Şu anda ölebilirim yani.
Antep'in en güzel fıstığını getirdim.
Çok çok güzel bir şey yapıyorsun. Bak ben İstanbul'da gerçekten katmer yiyecek bir yer bulamıyorum gerçek anlamda.
Yok,
Hani böyle hep Antep'e gidesim geliyor.
biz Antep'e gönderiyoruz.
Şu anda e, eğer beni yakalarsan artık hep sizdeyim.
Biz Antep'e gönderiyoruz katmeri.
Ben de sana yapacağım, tamam mı usta? Ama nasıl olursa olsun yiyeceksin.
Tamam.
Katmer mi?
Ha.
Basım üstüne.
Ciddi misin?
Evet, şimdi yapacağım.
Valla ben hiç bugüne kadar niyetlenmedim biliyor musun denemeye?
Ben çok seviyorum yani.
Aslında bir ara niyetlendin galiba
Çok...
Ha hiç denemedim.
usta.
Fuat hiç denemedim ya. Hiç işim değil yani. Hiç işim olmadı. Ondan sonra yaparım yaparım. Üstüme kalır.
Ya çok güzel oldu. At.
Fıstığımız falan her şeyimiz çok önemli.
At.
Hemen atıyoruz fırınımıza.
Şimdi sıra bende.
Hemen size hamur çıkartayım.
<clears throat> Şunu mu?
Evet. Ufak bir tane çıkartalım.
Ne tarafa döndürüyordum?
Böyle tutuyorsunuz. Altı da böyle.
Şöyle.
Evet. Tutuyorsunuz. Kenarlardan tutuyorsunuz. Ondan sonra çeviriyorsunuz. Haydi bismillah.
Ne oldu şimdi o?
Dur dur.
Ne oldu şimdi o?
Çeviremediğimi zaten söyledim. Dur.
Allah aşkına ne oldu şimdi o?
Dur dur dur. Çeviremiyorum ya, onu söylemiştim zaten. Şöyle yaparım. Yaparım.
İstiyorsanız e,
Ya dur, karışmayacaksınız. Ne olacaksa olacak o. <laughs>
Bak ben de bunu yapmıştım mesela.
direkt pizza yapacaksınız.
Evet. Pizza, pizza açar gibi. Ben de açabilirim onu öyle.
Yalnız görüyor musun masayı?
Oldu oldu. Vallahi oldu, bravo.
Nasıl?
Mükemmel.
Evet.
Evet.
Niye gülüyorsun o zaman? Sen ne güzel açtın.
Tamam. Bir şey demiyoruz biz zaten.
Yok, senden güzel açmadım da dur.
Ama önce katlıyoruz. Katlarken topluyoruz onları.
Ha.
Evet, şimdi Antep'ten gelen özel fıstığımızdan direkt atıyorsunuz.
Usta, ustalar böyle yapar.
Evet, evet, evet. Aa, biliyorsunuz.
Tamam abartma sen de şimdi, abartma abartma yani, biraz sakin ol.
Evet.
Evet, şimdi hayır, tek tek.
Şöyle
Önce bu tarafı, tamam. Şimdi bu tarafı. Evet, bu da sizin katmeriniz.
Heh, işte yani.
puan istiyorum, gerçek puan.
Yo yo kötü olmadı ya.
Bence de fena olmadı.
Yani yenmeyecek bir şey değil, iyi oldu yani.
Fena olmadı.
on numara. on numara.
Ha vallahi bak fena olmadı.
Vallahi ilk, ilk mi yaptınız, daha önce yaptınız mı?
Tamam. Yaptım. <laughs> Ya şey böyle çok usta.
Yani ilk yapmış olsanız bu kadar başarılı olamazdınız. Ama eliniz yatkın olduğu belli oluyor zaten.
Ee, şöyle börek çok yaptık. Hani gelen kadınlarla falan böyle hani konuklarla çok fazla börek yaptık.
Aa, tamam işte. Orada almışsınız yani.
Evet.
En büyük.
Hadi bakalım. Bunu yağlıyor muyuz?
Yağladık onu biz. Yağladım ben onu.
Tamam. Tamam.
Elinize sağlık.
Biraz küçük ama olsun.
Evet.
Bu beni, bu sizin, o benim.
Ha öyle mi? E bakarız tadına, fark etmez.
Anlaştık mı? Evet.
Hep yiyoruz.
Biz birkaç tane daha yapmaya devam edelim. Sunum hazırlıkları yapayım Özgür
Şimdi bir tane bir de çift
Aynen.
şefim.
bir de çiftli yapmamı ister misiniz?
Nasıl?
Çiftli bir büyük
Yap yap sen yapa dur. O arada o arada da biz sunumları hazırlayalım.
Nasıl? Nasıl çiftli? Çiftli mi?
Yani iki tane birden yapacağım.
ikili bir.
Hadi yap bakalım. Ya böyle bir şey nasıl olabilir? Bu nasıl bir el becerisi ya? Bak bak. <laughs> Açtığı şeye bakar mısınız? Şu an şoktayım. Bak. Olağanüstü. İnanılmaz.
Benim rahmetli ustam Antep'in bir numaralı katmercisiydi.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun, ondan öğrendim. Ben mükemmel. Yani ustamdan da danayı öğrendim.
Ya bir etler pişir.
Ya danayı öğrendim derken niye böyle bir manalı manalı bakıyorsun bana?
Hayır canım.
Ustamdan da danayı öğrendim. O ne demek yani? Ustamdan da danayı öğrendim.
Sizden de et, et pişirmeyi öğrenmiş.
Et yani et öğrendik,
Ha öyle söyle ya.
Evet.
dana yani kuzu desem olur.
Danayı öğrendim.
Biz devam edelim katmerimizi yapmaya. O arada da bütün sunumlarımızı çıkaralım şefim.
Evet.
Şöyle bir sergileyelim bakalım ortada neler var. Ee, ondan sonra da oturup afiyetle yiyelim.